Ataksi telenjiektazi, kısaca A T, genetik olarak aktarılan sinir sistemi, bağışıklık sistemi ve diğer vücut sistemlerini etkileyen nadir görülen bir hastalıktır. İlk olarak yürüme çağındaki çocuklarda denge bozukluğu, kontrolsüz göz hareketleri ve deride kılcal damarlarda belirginleşme ile kendini gösterir. sekiz yaşlarından itibaren denge bozukluğu belirgin hale gelir ve genellikle on bir yaşından sonra tekerlekli sandalyeye gereksinim olur. Hastalığın diğer karakteristik belirtileri ise erken yaşlarda başlayan ağız akıntısı, motor becerilerde zayıflık, yutkunma ve konuşma bozukluğuyla kronik üst ve alt solunum yolu enfeksiyonlarıdır. A T hastaları akciğer yetmezliğiyle başta lösemi ve lenfoma olmak üzere yüksek kanser riski taşır. Günümüzde A T hastalığının henüz bir tedavisi olmamakla birlikte dünyanın pek çok yerindeki kliniklerde hastalığın tedavisi üzerine ciddi ve ümit verici araştırmalar yapılmaktadır. A T ile mücadele eden hastaların bağışıklık sistemini güçlü tutmak, yürüme ve denge bozukluklarını azaltmak, motor becerilerini geliştirmek, eğitim hayatlarını ve sosyal yaşamlarını desteklemek için destekleyici tedaviler yapılmaktadır. Bunlardan bazıları fizyoterapi, konuşma terapisi ve ergoterapidir. Ataksi Telenjiektazi ile Yaşam Derneği olarak öncelikli amacımız A T hastalığı hakkında farkındalık yaratmak, hastaların ihtiyacı olan destekleyici tedavilere ulaşmasına yardımcı olmak, hastaların eğitim hayatının içinde kalmalarını ve sosyal yaşamlarını desteklemek, sahip oldukları hakları kullanmalarını sağlamaktır.